Antar anne, senin istediğin de bu değil miydi zaten, söyler misin? Guddan şimdi istediğini yapmıyor mu yani? Bay Honda ile Londra'ya taşınacak. Sen de AJ ile evleneceksin.
Kendi yenilgimi kutlamamı bekliyorsun. Yalnızca bu evde kalıp Akşat'la evlenerek mutlu olmayacağım. Benim mutluluğum Guddan'a bağlı. Ve bu asla değişmeyecek. Madem Bay Honda da onun mutluluğunun anahtarı, ben de elinde kalan son umudu onun elinden çekip alacağım. Sonra da kazanan ben olacağım. Anlıyor musun? Hı?
Bay Honda. <laughs> Yani beni öve öve bitiremediniz gerçekten. Madem bana övgüler yağdırmadan duramıyorsunuz, size göstermek istediğim bir şey var o halde, isterseniz tabii. Eminim ne kadar yetenekli olduğumu görünce çok şaşıracaksınız. <laughs> Yarınki törende sırf sizin için bir dans gösterisi yapacağım. Çok beğeneceksiniz. Öyle istiyorsanız nasıl hayır diyebilirim söyler misiniz lütfen? Nasıl kırabilirim ki ben sizi? Hayır, bunu yapamam. Ama Bay Honda bir şartım var tabii. Dansımla sizi etkileyebilirsem siz de benim isteğimi yerine getireceksiniz, olur mu? Yani bir kez söz verdiniz mi sözünüzü tutmanız gerekir. O yüzden lütfen buna karşı çıkmayın. Vay canına, hemen kabul ettiniz galiba. Tamam. Harikasınız. Sizinle ilgili sevdiğim şey de bu zaten. Çok cesaretlisiniz biliyor musunuz? Ama merak etmeyin, her şey çok güzel olacak. <laughs> O zaman törende görüşmek üzere diyelim mi? Ne dersiniz?
Ne kadar sevindiğini gördün mü? Bay Honda'yı etkileyerek mutluluğunun peşinde koşmak istiyor. Hem de benim için yapılacak olan bir törende. Dans eden tek kişi ben olmalıyım. Mücadeleye hazır ol Guddan. Her zamanki gibi ben kazanacağım. Ben Antara'yım. Öyle güzel dans edeceğim ki Bay Honda gözlerini asla benden ayıramayacak. İstediğim şeyi yapmaktan başka seçeneği olmayacak.
Ondan ne isteyeceksin ki?
Sana neden söyleyeyim?
AJ sinirlenmez mi? Ona ne diyeceksin?
Akşat'ı hallederim. O sorun değil. Sen sadece keyfine bak sorun. Törenden sonra Guddan'ın gözü yaşlı olacak. Ve biz de onun bu kötü talihine güleceğiz.
Ne kadar temkinli olsan da elbet tuzağıma düşeceksin Antara. Yarınki törende asla ama asla unutamayacağın bir ders vereceğim sana. Bunu çoktan hak etmiştin. Tören yarın. Daha adımları ezberleyemedim. Nasıl Antara'ya karşı kazanacağım? Bir şeyler düşünmem lazım. Tekrar denemeliyim.
Asla yapamayacağım deme çünkü senin istediğin her şeyi yapacak gücün var.
Hayır. Akşat'ı düşünmeyi bir an önce bırakmam lazım. Onu düşünemem artık, olmaz. Bu dansı kimsenin yardımı olmadan ezberleyebilirim. Sadece odaklanmam lazım. Yalnız olduğuma göre kendi başımın çaresine bakmayı öğreneceğim.
Ben Antara Cindal'ım, Akşat Cindal'ın karısı. Burası benim evim. Bu evde ne istersem yapmaya hakkım var.
Sana güvenmekte hata etmişim. Seni arkadaşım olarak görmem de benim için hataydı.
Guddan, kaybedeceğin alnına yazılmış.
Sana aşık olmam da benim hatamdı. Antara ile evleneceğim. Ve Antara benim karım olacak. O benim gerçek aşkım olacak.
Akşat'a olan aşkınla gurur duymuyor muydun? Senin gururun benim nefretime yenik düştü.
Her düştüğümde bana yardım etmene gerek yok, tamam mı Akşat? Yeter. Ben bu halde gayet iyiyim.
Cam kırıklarına basarak canını yakabilirdin.
Canımı yaksaydım da bu benim sorunum olurdu Akşat, tamam mı? Yani kendini bu işe karıştırmana hiç gerek yok.
Guddan, bana karşı olan öfkeni kusmak istiyorsan anlarım. Ama kendini böyle zorlayarak canını incitme. Ben seni dinlemeye her zaman hazırım. Aklından ne geçiyorsa söyle.
Sana söyleyecek hiçbir şeyim yok Akşat. Bizim aramızda bir şey kalmadı artık. Bu yüzden sana söylemem gereken bir şey yok. Ve evet, içim öfke dolu. O yüzden sinirimi böyle çıkartmak istiyorum. Nasıl geliyor kulağa Akşat? Sanırım hafızan o kadar da iyi değil ve bana karşı olan haklarını kaybettiğini unutup duruyorsun herhalde. Sinirimi kimden çıkartacağımı seçme hakkın yok, bunu unutma sakın. Sana karşı ne sevgi ne de öfke hissediyorum. Öyle bir boşluk hissi var sadece.
Guddan, sen...
Lütfen Akşat. Bunu unutsan iyi olur. Dansıma çalışmalıyım. Yarın yarışma var ve ben de Antara'ya karşı kaybetmek istemiyorum. Antara'yı yenmeli ve ilgisini Bay Honda'nın üzerine çekmem gerekiyor. Sen de planımızı bozma. Başarılı olmamız gerekiyor, anlıyor musun beni? O yüzden gidip hazırlanacağım, yeter.
İkimiz de birbirimize karşı olan haklarımızı kaybetmedik Guddan. Kendine kızma. Lütfen bunu yapma. Kendine kızma hakkın olduğu gibi bana da kızmaya hakkın var.
Seni seviyordum ve artık sevmiyorum Akşat. Konu birbirimize karşı olan haklarımızsa ikimiz de o hakları kaybettik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.